Evet, herkes cennete gitmek istiyor. Herkes bir şekilde en kestirme yoldan cennetin yolunu bulmak istiyor. Bunun için mücadele ediyor ya da etmiyor. İnanıyor ya da inanmıyor. Hiç önemli değil. Şimdi ben size soruyorum. Doğru insan olmak cennete gitmek için bir sebep midir? İnsanları kandırmamak, başkalarının ırzında namusunda gözü olmamak ve başkalarının malını çalmamak aslına bakarsanız bir nevi cennete gidiş yolu değil midir? İbadetlerini yapmak ayrı bir görev. Ama insan olaraktan doğru davranışları sergilemek de aslında bir nevi cennete gidişin de anahtarıdır. İnsan olarak yaşarken birbirimize saygılı, sevgili, empati yapabilen, vicdanlı ve merhametli biriyseniz bir şekilde Allahu Teala'nın rızasını kazanabilirsiniz. Ama bunu elbette ki ibadetle de süslerseniz tadından yenmez. Cennetin yolu yürekler kazanmaktan geçiyor efendim. Sizler yürekler kazanmaya çalışın ki er ya da geç cennete gidesiniz.